Herkese selamlar. Bugün Paskalya çöreği yapıyorum. Malum yarın Paskalya Bayramı başlıyor. O yüzden de bir Paskalya çöreği yapmak şart oldu. Neyim var? Kısaca onlardan bahsedeyim sizlere. Ben öncesinde bir mayayı aktif hale getirdim. Şöyle gördüğünüz üzere kabardı. Bu mayayı aktif hale getirirken ne kullandığımdan bahsedeceğim. Aynı zamanda malzemelere de başlayacağım sizler için. Bunun içerisinde 60 ml ılık süt, 60 ml su var. Bu su, yani toplamda 120 mililitrelik sıvıya 5 gram instant hazır mayalardan kullandım ve 1 yemek kaşığı da şeker ekledim ki bu şekilde aktif hale gelsin. Bu bazım oluyor ve kullanacağım sıvı oluyor. Bunların dışında elimde 2 adet yumurtanın birinin sarısını ayırdım. Bunu en son üstüne kullanacağım için kenara ayırıyorum. Bir yumurtanın beyazı ve iki yumurtanın, pardon, bir yumurtanın sarısı, iki yumurtanın beyazı da tam olarak burada. Şimdi bu yumurtayı da kenara aldım. 350 gram elenmiş ve tartılmış unum var. Burada tereyağım var 80 gram. 100 gram şekerim, mahlepim 20 gram kadar ve burada 5 gramlık damla sakızım var. Şimdi işe ilk olarak tereyağımı ocağa alacağım bir cezvenin içerisine ve amacım böyle şey değil, kaynar, böyle kaynar bir vaziyetteki tereyağı değil, erimiş oda sıcaklığına yakın bir tereyağı. Çok kısıkta hafif hafif eritiyorum. Tereyağım erisin, ondan sonra devam edeceğim. Şimdi tereyağımı erittim. Altını da kapatıyorum. Tereyağımı eritirken de boş durmadım. Kendime bir fincan kahve koydum. Çünkü böyle hamur işiyle uğraşırken ya da böyle pasta yaparken böyle kahve içmek, müzik dinlemek gibi şeylerle uğraşmak ekstra yanında çok hoşuma gidiyor. Çünkü hamur işi ve pasta, yani pastacılık gerçekten böyle bir keyif ve sabır işi. O yüzden de keyif alarak yapmanızı ekstra tavsiye ediyorum. Tamam, şimdi tereyağım eridiğine göre şöyle kahve fincanımı kenara alayım. Bu tereyağını 20 mililitre kadar da böyle toplam 100 birime tamamlamak için zeytinyağı ekleyeceğim. Böyle göz kararı ekliyorum. Hemen hemen 20 milime denk gelmiştir. Şimdi bu ılık, yani sıcak olan şeyi tereyağını da aynı zamanda soğuk zeytinyağı ile ılıştırdım. Şimdi az önce gösterdiğim mayama sırasıyla önce şekerimi koyuyorum. Yumurtam, Bu unun çok çok azını, yani yaklaşık bir 50 gramını kadar koydum. Mahlebim, damla sakızım ve bir tutam böyle tuz çekeceğim. Şimdi bunları bir çırpma teli yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Hepsini böyle güzelce birbirine yedireceğim ki homojen bir karışım elde edeyim. Tamamdır, bu kadar çırpmam yeterli. Şimdi bir yandan çırparken yavaş yavaş tereyağımı yediriyorum. Yavaş yavaş eklemek önemli ki karışım tereyağını kusmasın. İyice yedirelim. Tamamdır. Şimdi bunu şöyle kenara aldım. Unumu ekleyeceğim ama şu andan itibaren artık elimi kullanabilirim bu karışıma unu eklerken. Önce bir kısmını ekliyorum. Yarısını. Ve karıştırıyorum. Şimdi hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle göstereyim sizlere de. Gayet iyi durumda. Şimdi buraya bırakıyorum bu hamuru. Üstünü streçle kapatacağım. Tabii ki bu mayalı bir hamur. O yüzden de mayalanmaya ihtiyacı var. Tabii ne kadar uzun süre mayalanırsa o kadar iyi sonuç alırız. Fakat ben bugün ortalama 2 saat kadar mayalayacağım. Yani 2 saat sonra ikinci bir işleme başlayacağım. Yani şekil verme işlemine. Tekrardan havasını alacağız hamurun. Şeklini vereceğiz. Ondan sonra pişirmeye gitmeden önce bir ikinci mayalama daha yapacağız. O yüzden şimdilik ilk mayalama için bu şekilde ılık ya da sıcaklığı daha yüksek evin herhangi bir yerinde saklayabilirsiniz. 2 saat sonra devam edeceğiz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Sanki sıfırdan videoya başlıyormuş gibi giriş yaptım. Hayır, sıfırdan başlamıyorum. Az önce zaten 2 saat önce hamurumu mayalamıştım. Mayalanmış olan hamurumu zaten görüyorsunuz. 2 katına çıkmış neredeyse. Gayet güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi yapacağımız şey Paskalya çöreğinin şeklini vermek olacak. O yüzden mayamı şöyle tezgaha alıyorum.
Tezgahı almadan önce bir şu tezgahı çok az unlayacağım. Şöyle. Şöyle dağıtıyorum unumu. Gayet güzel. Hamurumun şöyle bir havasını alıyorum. Tamamdır. Şimdi buradan 3 eşit parçaya ihtiyacım var. O yüzden 3 eşit parça keseceğim. Şöyle 1, 2. Şimdi bu hamurları şöyle bakın. Elimle açıyorum. Burada. Şöyle birer silindir haline getirdim. Aynısını diğer hamurlarıma da yapıyorum. Tamamdır. Şöyle. Biraz daha un ilave ediyorum buraya. Şöyle açıyorum. Böyle 3 adet silindirim var. Şimdi bunlar ilk parti, yani ilk yaptığım şekiller. İkinci şekil olarak da tekrar buraya güzelce un serptim. Şimdi bakın, bir elimle ileriye, bir elimle geriye. Yine açıyorum. Şöyle. Tabii topluyorum da hamuru. Şöyle. Şöyle açtım. Tam olarak bu şekilde bir hamurum var. Bunu kenara aldım böyle. Şu orta kısmı bir tık daha kalın oldu uçlara göre. Onu düzeltin. Eğer sizin hamurunuz öyle olursa. Şimdi bu orada. Aynısını diğer hamurlarıma da yapıyorum. Bu da hazır. Son hamurumu da yapacağım. Aynı şekilde. Şöyle açıyorum biraz. Tamamdır. Şimdi saç örgüsü yapacağız. O yüzden şöyle tezgaha aldım. Saç örgüsünü yapıyorum.
Şimdi hamurumu şöyle iç kısma doğru da altlardan topladım. Şimdi burada bir fırın tepsim var. İçerisine de yağlı kağıt serdim. Şöyle çok az zeytinyağı serpiyorum. Ve zemin kısmına hamur mayalanırken yapışmasın diye iyice bu yağı yayıyorum. Sonra da elime güzelce yayıyorum ki hamuru alırken zorlanmayayım. Şimdi bu hamuru şöyle yanlardan tutup alacağım. Şeklini de size tekrardan göstereyim. Şöyle saç örgüsü şeklinde. Buraya fırın tepsisine bırakıyorum bu hamuru. Bu şekilde yaklaşık bir 2 saate yakın daha, yani en az 2 saat beklerse iyi olur mayalanırsa, ama 1 saatte de iş görür. Ama ben 2 saat bekleteceğim. 2 saat daha bekleteceğim. Mayalansın iyice. Mayalandıktan sonra üstüne yumurta sarısını 2 yemek kaşığı pekmez ile ve 2 yemek kaşığı süt ile açıp güzelce çırpıp süreceğim. Ve üstüne elinizde file badem ya da file fındık, böyle fındık parçacıkları varsa serperseniz iyi olur. Yoksa da hiç mühim değil, yani serpmek zorunda değilsiniz. 180 derece fırında yaklaşık 40-45 dakika kadar altı ve üstü güzelce kızarana kadar pişireceğim. Ben şimdi bunu beklemeye alıyorum. Sonra fırına süreceğim. Fırından çıktıktan sonra tekrardan görüşelim.
Sabah saatlerinde başladık, böyle mayaladık, 2 saat beklettik. Ondan sonra tekrar şekil verdikten sonra da 2 saat beklettik. Ve nihai sonuca ermiş durumdayız. Ama emin olun bütün bu emeğe ve sürece katiyen değen bir şey bu elde ettiğimiz sonuç. Şöyle telin üstüne aldım ben. Şöyle göstereyim sizlere de. Mükemmel bir paskalya çöreğimiz var elimizde. Videonun en başında da bahsetmiştim. Yarın Paskalya. O yüzden şimdiden herkesin Paskalya bayramını kutluyorum. Paskalya bayramı olduğu için bu güzel çöreği yaptık. O yüzden eğer sizler de isterseniz bu çöreği yapıp bütün sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Şimdiden hepinizi Paskalya bayramını kutluyorum ve kendinize çok çok iyi bakın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma halen de abone değilseniz abone olmayı da unutmuyorsunuz. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri Paskalya çöreğiyle baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere.